Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte matematik nasıl çözülüyor size onu açık uçuk bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Matematikten takdir almak için bu taktikleri uygulayın. Şimdi bekleyin bir arkadaşlar. Şimdi buraya üç yazdım, artı iki. üç artı iki ne eder arkadaşlar? beş. beş yazalım buraya. Evet arkadaşlar, üç artı iki altı eder. Matematikte bu taktikleri öğrenmezseniz benim verdiğim taktikler çok doğrudur arkadaşlar. yüzde yüz size takdir getirir. O yüzden gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi bir tane daha taktik yapacağım. iki artı iki eşittir iki artı iki eşittir bir. Evet arkadaşlar, iki artı iki birdir. Bu taktikleri uygularsanız dersiniz çok kolay yaparsanız, kanalıma da bu arada like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Size taktikleri verdim. Bir tane daha son taktik vereceğim arkadaşlar. bir artı bir eşittir sıfırdır arkadaşlar. bir artı bir eşittir sıfırdır. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu taktikleri deneyin. yüzde yüz matematikten takdir alırsınız arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve like atın.